Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Critical Pass alacağız. Biriktirdim bu arada. Ee, öncelikle nasılsınız? İyisiniz? Ne haber? Nasılsınız? Ba- bayağıdır video atmıyorum. Şöyle uzatmadan hemen şöyle Critical Pass'imizi açalım. Açtım şu anda ve hemen şunları. Bunun ardından bu arada şey de yapacağım. E, kasalar da yapacağım, merak etmeyin. Teşekkür ediyorum. Şimdi aşağıdan like atıp abone olursanız çok çok sevinirim. Şöyle hemen devam et diyelim. Arkadaşlar kasaları açacağız. Ee, siz nasıl buldunuz bu arada Critical Pass'i? Ben yani idare eder çünkü ben e, ben de A K ve A U G deseni yoktu. Bu çok çok iyi oldu. Benim istesem de veriyor. Bu da iyi bence yani. E, sizler nasıl buldunuz yorumlarda belirtin, belirtirseniz çok çok mutlu olurum. Şimdiden teşekkür ediyorum. K- kanala abone olup e, like atarsanız çok çok sevinirim. E, şöyle hemen standartımızı kasamızı da alalım. E, arkadaşlar bayağıdır video gelmiyordu. E, özür dilerim bunun için. Yani bekleyenler yoktur. Neyse. E, şunları alalım. Bu arada öf, aman kullandım. H K desenini ben beğendim. Güzel yani. E, T R G ben beğenmedim ya. Fazla sevmedim. M P X, M P X de sevmedim hatta ben. Ee, evet şuraya normalde PES'ten e, sekiz yüz kredi veriyor eğer alırsanız. Üsttekilerle beraber bin, bin dört yüz yap yapıyor yani. Biraz daha birik, e, önceki sezondan biraz daha biriktirirseniz rahat alabiliyorsunuz. Ben bu sezon alamayacağımı düşünmüştüm ama aldım. Şöyle A U G desenimizi de alalım. Artık ne kadar kasa birikirse onları da açacağız arkadaşlar. Şimdiden iyi bir şeyler çıkacağını umuyorum. İnşallah iyi bir şeyler çıkar. Çıkarsa çok çok mutlu olurum. Yani bıçak çıkarsa veya karambit. Karambit çıkmasını istiyorum. E, premium'dan karambit çıkarsa çok çok mutlu olurum. Ben kelebeği kara şeyden çıkarmıştım. E, premium'dan. Çıkarsa çok çok mutlu olurum. E, S G deseni alalım. S G deseni de. Ha, hadi bir şeyler çıksın. Bir şeyler çıkmasını istiyorum şu an. Harbiden. Tier beş kasa. Devam ediyor değil mi? Evet. Ee, şöyle. yüz kredi aldım. Hadi. Flash mı smoke mu? Evet flash. Kullanalım bunu. Arkadaşlar tier üç kasamızı da alalım. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyoruz? Beğendim. Bu işi beğendim. Hadi M P X desenimizi aldık. Biraz uzun sürdü ya harbiden. Arkadaşlar buraya geçebilirsiniz bu arada harbiden.
Ha, bu arada son yirmi dört gün kala aldım. Ee, ben kasmadım. Sonradan kasmaya başladım. Kastım ama gene de. Bir şey çıkmasını umuyorum hatta. Çıkarsa çok çok güzel olur. Devam et diyelim. Ee, şöyle kredimizi alalım. Ablem. Devam et. Yani idare eder beyin ablemi. Hani beyni olmayan kişiler için bu ablem çok iyi bir şey bence. Hele de A F K kalanlar, bilerek A F K kalanlar için bunları kullanın. Ne olur. Aynen. Ranked maçlarda e, Ranked maçlarda A F K kalan kişiler, bilerek A F K kalan kişiler bunu kullanın lütfen. on tane kasamız var şöyle. Hangisi açalım? İlk standartları açalım. Şöyle. Şöyle çok güzel duruyor. İptal. Önce şu standartı açalım hadi. Sıkıntı yok zaten, hiçbir şey çıkmayacağı malum. Pompalı deseni. Devam et. Arkadaşlar bu arada benim benim hiçbir şey mavi mavi krediye dönüşmüyor. Aa, hayır! What the fuck? What the fuck? Karambit! Karambit! Oo, karambit çıktı. İstediğim çıktı arkadaşlar. Aa, let's go my friend. Şöyle ekran görüntüsünü alacağım. Ekran görüntüsü. Karambit çıktı. What the? Oha! <laughs> Standarttan karambit çıktı. Şöyle diğer üç açalım. Diğer üçten A K deseni. Hadi. Karambit çıktı. <laughs> Karambit çıktı, karambit. Karambit çıktı. Tier dördümüzü açalım. Karambit çıktı. Yok böyle bir şans. Yok. Böyle bir şans yok. Yok. Devam et diyelim. Tier beş kasa. Buradan A K deseni çıkartsa çok mutlu olurum. Baya baya mutlu olurum. Ah. Güzel güzel. Şöyle. İptaldir. Şöyle. Şöyle iptal. Aç. Tier beş hadi. Ha, tier beş. Karambit çıktı şaka gibi. M dört, M dört de çok güzel. Bunu da açalım. Aa, kötü çıktı. Taarruz. Bak Taarruz'tan güzel bir şey ver. Taarruz'tan güzel bir şey ver. Galil. Ama S G yani şey. S G. Aa, kötü verdi Taarruz hadi. Güzel bir şey verse. Şu iki Taarruz'tan çok güzel bir şey vermesini istiyorum.
Tier beş hadi hadi tier beşten güzel bir şey ver. Sahil sekiz. Neyse, iyidir, kullanırız. Hadi son son kasamız neyse. Karambit çıktı. Karambit. En sevdiğim, en istediğim şey çıktı. Arkadaşlar gümüşe düştüm bu arada. Yani altından nasıl gümüş biri gümüş üçe düşebiliyorsun? O da ayrı bir noobluk yani. Noob'um yani. Ben, ben size açık söyleyeyim. Ben noob'um ya. Noob'um. Bak. Şöyle remix desenim oldu. Bak bak. Şuna bir bak. Şuna bir bak. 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 Karambit çıktı. Karambit. Karambit çıktı. Üf, karambit. Kullan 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 karambit. Karambit çıktı. Sniper. T R G. Dursun. Neyse arkadaşlar, ben bunları kuşanırım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Bıçak çıktı. Çok çok mutluyum. Aşağıdan abone olup like atarsanız beni iki kat daha mutlu edersiniz. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bay bay. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, e, bir tane de gameplay atayım de, yanına atayım dedim. E, biraz kısa sürmüştü video. Yanına atayım dedim. Şöyle. Karambit de çıktı. O standarttan ilk defa karambit çıkarttan olabilirim arkadaşlar. Hadi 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 hadi. Şöyle. Şöyle başlarda şey oluyor. Kasıyor mu mağazaya girer? Evet arkadaşlar, ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Şöyle ona on sekiz H P. Diye. Neyse. Şöyle karambitimiz de çıktı. Mükemmel duruyor ya. Şöyle. Bir tane de gameplay bırakayım dedim arkadaşlar. Aa, nasıl ölmedi? Öldü diye bıraktım. Ivory mi Mis M R doksan altı da çıktı şöyle. Aa, vurdum, tek yemedi. Şimdiden hesabın üç tane bıçağı oldu. Arkadaşlar biraz birazcık olsun. Biraz sniper oynayayım. Şöyle. Tam sniper. Hoppa. Of ya, canım az, canım az olmasa vurdum onu da.
Bir an sıktım diye bırakıyorum. Dokunmatik boz bozuluyor. Göster. Sniper'ı yakından nasıl oynandığını gösterilir. Hadi bakayım. Şimdi ölüyorum değil mi? Direkt bir, bir kill almadan. Bazen sıktım diye. Lan. Puh, ağzına tüküreyim. Çatar mıyım bir tane? Ölme. Aga be öldü. Hayır neyse hadi ya. Neyse gitse çok iyi olur noskop. Ya sıktım diye bırakan tek kişi olabilirim bu arada. Aga be. Çok malca oynadım ya. Ya sıkan. Ya hayır. Vurdum mu? Emin değilim vurdum ha. Aga be. Yetişemezdim zaten. Gel buraya. Aga be yetişemedim. Bir tane bıçak atacağım ya. Buraya. Gel buraya aga be. Sıkılana kadar artık bu uçta devam ki. Ondan sonra remix. Ondan sonra bir kelebek daha oynarız artık. Küfür etmezsen kanka dur. Chat'i kapatayım mı? Dur chat'i kapatacağım. Ayarlar. Kapat okey. Gel gel gel. Come come come. Ya. Çaldı. Bre.
Gel gel. Kam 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 kam. Bu bir, bu iki. Aga be, ona da dönsem, onu atsam üçüncü bıçak. Üf. Mükemmel olurdu bu arada. Bra. Bekle, o içinden geçtim sniper'la orada. Çıkartmam ki. Lan. Ya bizim adam sandım ya. Sana bıçattım ama hak ettin. Göster bir daha. Adam mı? Hadi göster. Ağzına tüküreyim senin, gel. Ya. Timing diye buna denir arkadaşlar. Timing diye buna denir ya. Timing'in açıklaması ya. Bıraktım scope'u, geldi ya. Göster. Oha! Çok iyi attı lan. Göster bir daha. Hop bu bir. Göster bir daha. Hissediyorum geliyorsun oradan. Geliyorsun. Geliyorsun. Gel. Gel. Göt olduk. Yürü. Gene headshot yedik ya. Gene headshot. Bir insan bir adamdan kaç tane headshot yemiştir sizce? Bıçak atayım sana. Okey. <laughs> Atos öldürmüştü. Ya ona da bıçak yedik. Hem bıçak yedik hem bıçak attık ya. Ya o. M R doksan altı da yakıyor yani. A K çıksa daha iyiydi bu arada. Son anda silah değiştirdi. Aga be. Yok. Gel yakına. Aga be, yok olmadı. Attım attım, Allah belanı versin attım. Attım ona, ona da bıçak attım, ona da attım, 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 ana. Atamadık. Aga be. Arkadaşlar iki parmak oynadığımdan dolayı hızlı açamıyorum bu arada.
Aa bu şeyden yallah. Yallah lobi. Ya. İkinci defa oluyor. Ya. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Hepinize çok çok teşekkür ederim zamanınızı ayırdığınız için ve beni kanalımı e, şey hoş ziyaret ettiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Bir bay bay. İyi günler.